Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın. Bağrımda da yanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü, çöktüğünü bir dağın. Görmemek istiyorsan ardına bakmadan git.
İnsanoğlu neden sabırsızdır?
İnsan sabırsız öyle yani, ben yarattım bilmez miyim kulumu diyor Cenab-ı Hak. <laughs> Ben yarattım kulumu bilmez miyim diyor. Hüsranda diyor bu insan, innel insane lefî husrin. Yani alimler izah ediyorlar, ben bunu tefsir veya şerh edecek biri değilim ama nakletme yetkiyi geçtik, sorumluluğum da var. <laughs> Yemin ederek, yemin ile, iki yemin var orada dediler. Vel asrdaki vav yemin olduğu gibi innel insana in de yemindir. Kat kat yeminle diyor ki ben yarattım kulumu bilirim. O hüsrandadır, <laughs> zarardadır. Kaide bu da. İstisnalarını sayıyor sonra. Şu hariç, şu hariç, şu hariç. Dört sıfat sayılıyor. İman ettiyse ve salih amel işlediyse ve adalet, hakkı ve sabrı tavsiye etti. Sabır, en son bildirilen sabır. Allahu Teala'nın isimlerinden biri de o. Sabır. Niye seversin Allah'ı <laughs> diye sormuşlar da Arife. Vallahi demiş, insanlar kusurumu bilmediği halde feveran ediyor, ifşa ediyor. Allah biliyor, örtüyor. <laughs> İşte sabır, hak ettiğin halde cezayı hak ediyorsun, bekleniyor, sabrediliyor, sırrını saklıyor. Efendim, o biliyor, saklıyor, seni ifşa etmiyor. Sen bilmediğin halde tahminle, belki yanılıyorsun, bir de o var yani. Üstüne de vazife değil zaten <laughs> ayrıca yayıyorsun. İşte ben diyor başka sebep olmasa o sebeple severim. Tabii sevmek bahsi çetin bahis. Allah'ı seviyor musun derlerse sus oğlum dedi Bayezid-i Bistami. Neden dedi <laughs> talebesi? Sevmiyorum desen kafir olursun evlat. Seviyorum desen onu sevenlere benzemiyorsun dedi. <laughs> Yani bu da ayrı bir yani bahistir. Bişri Hafi Hazretlerine sordular. Ne sordularsa cevap verdi. Gerektiği kadar tevhid dediler, cevap verdi. Sabır dediler, şükür dediler, iman dediler. Hepsine tevekkül dediler. Son soru muhabbet. Sevgi, aşk yani muhabbet. Düzeltiyorum. Yani düzeltmem lazım şimdi. Bu soruları muhatap İmam Ahmed İbni Hanbel. O veriyor cevapları. Muhabbet denilince Bişri Hafi hayattayken bu suale cevap vermem diyor. Ehli o diyor. Yani onun da mütehassısı var yani. Sevmeyi de öğreneceğiz tabii. İnşallah. O da had bilmekle ilgili bir mesele. Sevmeyi öğreneceğiz.
Şunu sorayım, sevmek neden gerekli?
O olmadan hiçbir şey olmazdı ondan. Hiçbir şey olmazdı ondan. Şimdi o halde Şu meseleyi izah etmemiz lazım gelecek. <laughs> Ölmenin adabını anlatırlar. Onun da adabını bilmek, adam gibi ölmek lazım yani. Yanınızda birisi vefat ederken derler, neler tavsiye edilir? Temiz bir ortam olsun, huzurlu bir ortam olsun. Lüzumsuz sözler olmasın orada. Güzeller anlatılsın. Bilhassa Ehl-i Beyt anlatılsın derler. Karşısında rahat göreceği bir yerde duvarda bir kelime-i şehadet asılı olsun derler. Derler ki ölüm halleri başladığında alametleri sayarlar. Şu olur, bu olur işte. His çekilir, an gelir. İğne batırsanız duymaz eline ayağına filan falan. Son anda sadece işitme kalır. Görmez, konuşamaz, koku da almaz falan ama sadece işitme hassası kalır. O yüzden sevdiği biri ona kelime-i şehadet telkin etsin. Son sözünün bu olmasına özen gösterilsin. Çok da sıkıştırmadan, yormadan. Ağzına su damlatılsa iyi olur. Çok çok verilmez su ama az az iyi olur gibi anlatılır. Ve söz burada biter. Ötesini Arif sürdürür. Kulak son hassa, can çıkmadan önceki son hassasıdır ama o da gittiği halde iş bitmemiştir. Ondan da sonra kalan kalpteki istikamettir. Kalpteki sevgi neyse ona göre finish. Tabelada o yazar. Kalp ise dönektir. Kelime manası bile bu. Kalp dönek demek. Peki buradan alınacak ders ne? O zorlu ana gelene kadar kalpte meseleyi hallet. Yani kalpteki sevgiyle teayyün eder. Sonuç, hakim olsun sevgi ki o anda bir titreme olmasın. Allah göstermesin. İşte sevgi, Allah sevgisi, Resulullah sevgisi o anı geçmek içindir. Öncelikle ve özellikle. Bu sevgi hakim olmalı, galip olmalı. Onun alametleri uzun uzun anlatılır. Kaynaklarımız, kitaplarımız bu hususta çok zengindir biliyorsunuz. Temizlenmesi lazım. Kalpten kirin, pasın, muhalif sevgilerin. Çünkü şöyle bir özelliği var kalbin. İki zıddın sevgisi birleşemiyor. Bir kalpte iki zıddın sevgisi birleşemez.
Sevgi onun için lazım. Yani son anda iş biterken kalpteki duruma göre netice tayin edilecek. Artık orasını yanındaki de fark etmiyor, bilmiyor da. O tamamen özel bir durum o. O şahsi, o kişisel. <laughs> Onu İhlas Allah ile kul arasında sırdır. Melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun. Biz görünüşe bakarız, alametlere bakarız, bir hüküm veririz, bir kanaatte bulunuruz. Bunda da mazuruzdur. Ama ne olup bittiğini o bilir, Allah bilir. İşte orada tayin edici olan faktör sevgi. Muhabbet, sevgi onun için lazım. Sevmeden hiçbir şey kalıcı olmaz, baki olmaz. İhlas da sevgi demektir zaten. O yoksa daha kadar ibadet bitmez, tükenmez ibadet. Kıymetsiz, son anda insanı yalnız bırakır, Allah göstermesin.
Kıymetli dostlar merhabalar, hoş geldiniz. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin YouTube hesabından ve yine Konya Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle kıymetli bir isimle beraber röportaj yapacağız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, eksik olmayın.
Şeref verdiniz.
Estağfurullah.
Şöyle hemen başlamak isterim hocam. Dijitalleşme diye bir başlık altında değişen bir dünyayla karşı karşıyayız.
Evet. Evet.
Merak ediyorum kanaatinizi. Bu durumu nasıl okuyorsunuz, dijitalleşmeyi?
Çoğumuz lüzumsuz işlerle meşgulmüşüz demek ki. Bir zerre bizi terbiye etti. <laughs> Gösterdi ki öyle gösterişli iş yerleri, arabalar, efendim böyle çok çok seyahatler falan pek de gerekli değilmiş. Bundan sonra bu süreçten alınan dersle öyle zannediyorum çalışanların, büro çalışanlarının en az yarısı Batılıların home office dedikleri usulle bir yere fazla gitmeye gerek de olmadan evden çalışmayı seçecekler. Bu bir tasarrufa da sebep olacak. Hayat tarzımızı gözden geçirmemize sebep olacak. Bir araya gelmek, organize olmak falan yerine dijital dediğiniz gibi imkanlardan istifade etme yolu açıldı galiba kendiliğinden.
Kültürel işte konferanslar da artık dijital videolar üzerinden.
Ortamda önemli bir kısmı dijital ortamda internet üzerinden cereyan edecek. Mühim olan sözün ne olduğudur. İcra edilen sanatın ne olduğudur. Yani öyle fazla harala güreleye gerek olmadığını öğrenmiş olduk. Daha da öğreneceğimizden başka. Herkesin dilinde bugünlerde bir söz, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak filan. Aslında neyin ne olacağını kimsenin bildiği de yok. Bugüne kadar bilinenlerin çoğunun berhava olduğunu beraberce gördük. Efendim, yeryüzündeki Pozitif, Covid-19 pozitif çıkan insan sayısının kayıtlara göre 2 milyon civarında olduğu anlatılıyor. Yapılan bir hesaba göre tamamındaki virüslerin toplam ağırlığı 1 gram. Yani senin de söylediğin gibi program öncesinde bir zerre bir küreyi terbiye etti, ediyor. Kimsenin gücü yokmuş. Kimsenin efendim öyle hava attığı gibi değilmiş durumu. Devletler, kişiler, efendim. Güç Allah'ın. Necip Fazıl Üstad haklı, alim ilmine yansın, pehlivan pazusuna. La havle ve la kuvvete illa billah. Güç ve kuvvet ancak Allah'ın. Bunu öğrenmemiz gerekiyormuş. Demek ki bir şey olduysa olması gerektiği içindir. Allah kuluna zulmetmez. Öyle icap etmiştir. Hepimizin alacağımız dersler var. Herkesin kendine göre yapması gereken çıkarımlar var. Güvenme, hiçbir şeyine güvenme. Yani geçici olarak geldiğin dünyada, ölmek üzere geldiğin dünyada hiçbir şey senin değil, nefesin dahil. Hiçbir şey senin değil, hepsi emanet. Bilgine güveniyorsun, beyinde bir hat kopsa ya delisin ya ölü. Yani velhasıl kulluğu idrak etmenin aslında acizi idrak etmenin. Çünkü kulun kemali, kemal sahibi olmadığını anlamasıdır. Bunu idrak etmediği takdirde isyanda demektir, haddini aşmış demektir ve haddini aşan zıddına döner. Dünya zannediyorum böyle bir şey yaşıyor. İnsanlığımızdan uzaklaşma, abartılı bir teknoloji kullanımıyla netice itibariyle teknolojiye kullanılma noktasına gelmiştik. İnsan sevilmek için mal, aletler, teknoloji dahil hepsi kullanılmak için iken biz onları sevdik de insanı kullanmaya kalkıştık. Bu kaosun sebebi oldu galiba. Her alanda olduğu gibi bu defa çok net bir tablo var karşımızda. Aczimizi idrak noktasında. Bu yönüyle bakmalı ve karlı çıkmalıyız. Yoksa bugünlerde günde ortalama vefat sayısı 3 ay 5 ay öncesinden çok farklı değil. Yani ölüm yeni gelmedi. Ölüm hayatın gerçeği. Haddi zatında ölüm sonsuz hayata doğmak demek.
Ve bu sürpriz değil, yeni değil efendim. Yeni çıkmadı. Baştan beri böyle. Doğumumuz ölümümüzün habercisidir. Ama bu defa karşımıza bambaşka çıktı ve tamamen aciz bıraktı. Bütün güçlüleri yerle bir etti. Böylelikle hatırlama fırsatı bulduk. Esasen ölümü hatırlamak, eski adıyla, klasik söyleyişiyle tezekkürü mevt, kemal için insanın olgunlaşması, güzelleşmesi, kirlerinden arınması için bir yol, bir usul, bir ilaçtır, bir devadır. Biz bunu terk edince ölümün sahibi bize bunu hatırlattı. <laughs> Ölümü yani ihtiyari olarak hatırlamak iyi olurdu. Ama böyle hatırlamış olduk. İnşallah buradan dersimizi alırız. Almalıyız. Yani nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Biz kimiz? Varlık sebebimiz ne? Dünyada ne arıyoruz? Efendim, bilmeli, hatırlamalıyız.
Hocam Şeyh Galip'in bir beytinden virüs için aşk ateşi lazım diyor ya, ne demek istemiş?
Şeyh Galip Üstad işte bu sahanın en güzel şakıyan bülbüllerinden biri, son büyük usta. Şöyle dedi, o mısrayı hatırlamaya çalışayım. Şiirin son kıtası, şiir 48 mısradır. Bir manifestodur. Efendim, insanın hikayesidir, ta başından alır. Yani varlık sahasına gelişimiz, yani Elest Meclisi'ndeki mükaleme. Berk-ı hatıf gibi kaydı sivadan güzer et. Erişen haruhase ateşi aşkı siper et. İkinci mısra. Birinci de ne dedi? Şimşek gibi çak geç dünyadan. Çünkü burası muvakkaten geldiğin, geçici olarak uğradığın bir konaktır. Burada vazifen var ama buraya takılırsan kaybedersin. Işık gibi, şimşek gibi, gayipten gelen çakan bir şimşek gibi çak geç. Kirli bir yer olduğu için çer çöp, haruhas diyor ona, çer çöp, virüs olur, olacaktır. Gidermek için aşk ateşi lazım. Erişen haruhase ateşi aşkı siper et. Aşk ateşiyle bertaraf edebilirsin. O derdi veren dermanını da verdi. Dert virüs, derman aşk ateşi.
Bize aşkı, sevgiyi bakın şair bu şekilde izah ediyor işte. Ama şair aynı zamanda tabii bir şeyh yani neticede usta yani <laughs> Mevlevi şeyhiydi, dededir efendim. Seyr-i sülükten geçmiş, dersine çalışmış, bir yere gelmiş de söylüyor. Yani bir şey biliyor da söylüyor yani efendim. Bize anlatıyor ki buradaki her türlü kirden pastan arınmanın, kurtulmanın da çaresi aşk ateşidir. Aşk ateşi onun için lazım zaten. Ballar balını buldum, dükkanım yağma olsun demesi ondandır. Ganidir aşk ile gönlüm ne malim ne menalim var demesi ondandır. Ona kavuşan her şeye kavuşmuş oluyor. Yanan aşk ateşine ateşi duzahdan iyimindir. Ne kim bir kez yanar yandırmak anı gayrı mümkündür diyen Fuzuli de aşk ateşiyle bir kere yanan cehennem ateşinde yanmaz. Çünkü yanan yanmaz <laughs> diyor. Yani bunu ateşe benzetiyor. İşte ateş kiri pası arındıran, temizleyen şeyin adıdır. Ama aşk ateşi. Yani teşbih, benzetme aşk, ateş üzerinden veriliyor. Bana sorulsaydı edebiyatı kökten özetleyen bir beyt öğreneyim, başka da beyt öğrenmeye vaktim yok denilseydi, herhalde Naili merhumun şu beytini söylemek isterdim. Aşkı en yüksek seviyeden anlatan, sevginin insanı ıslah etmekteki değerini en etkili biçimde anlatan üstadımız, Ziri şem'ü payı gülbünde ayarı suzişi, bülbülü pervanenin hakisterinden bellidir. Bülbül gülün ateşiyle yandı, kül oldu, gül ağacının dibine düştü. Pervane mum ile yandı, mumun ayağının dibine düştü. Sen o küllerden takip edebilirsin aşkın yolunu, izini. Geride bir kül bırakır o kadar diyor. İşte arınma, temizlenme, güzelleşme, altını bile ateşle muayene ederler. Ateşe girer çıkar, halis ise bir karışıklık yoksa girdiği gibi çıkar. Varsa kararır, bozulur. İşte bela insan adlı cevherin, altının muayenesi için bir ateştir yani. Bela böyle bir ateştir. Bela geldiği zaman yabancılık çekme. Efendim bir yabancıyı karşılar gibi karşılama, evdendir diyor. <laughs> O evdendir. Onu iyi tanı. Zaten onunla geldin. İşin başından beri onunla tanışıyorsun. Elest meclisinde bela demiştin. Eski dosttur.
Seni arındırmak, temizlemek, güzelleştirmek için gelir. İyi ağırla. Ağırlayamazsan Rabbine şikayet eder. Ya Rabbi, bu kulun benim kıymetimi bilmedi. Beni al başkasına ver der. Asıl işte o zaman kaybetmiş olursun.
Hocam, Tolstoy'un sorusunu sormak istiyorum size. İnsan neyle yaşar?
Çok enteresan bir adam bu Tolstoy. Uzun yıllar oldu benim İnsan Ne ile Yaşar kitabını okuyalı, 20 yılı geçti. Fakat bir lezzet var dimağımda. Detaylara hakim değilsem de. Bir arayışın adamı, yani çok şanlı bir arayışın adamı, temel soruyu sormuş. Şeyh Galip'in cevabını peşin verdiği şeyin sorusunu sormuş. Ne ile yaşar insan? Yani tercüme ederken ne kadar hata edildi bilmiyorum ama niçin yaşar sorusunu havi bu. Onu içeriyor. Varlık sebebi ne? Yani now why <laughs> meselesine temas etmiş ve çok güzel bir cevap vermiş. İnsanın yaratıcısını tanımakla sonsuz hayata geçerken sonlu hayatta vazifelerini yapan, idrakine erişmiş birisi olarak hayatını tamamlamasıyla yaşar demeye getirmiş gayet net bir şekilde aslında. Hazreti Muhammed diye de bir eseri çıktı malum. Yani onun aradığını bulduğuna da kaniyim ben. O kitabı okuduktan sonra insanda tereddüt bile kalmıyor. Gaybı bilen Allah. Neyle yaşar? Sahibini tanımakla yaşar. Varlık sebebini idrak edebilmekle yaşar. Hayatı ancak böyle anlam bulur. İnsan anlam avcısıdır. Anlamı kaybettiği takdirde yani hayvandan aşağı olur mu? Olur. En kötü hale düşer mi? Düşer. Konuşmalarımızın bir yerinde giydiği elbiseyi kendi kimliği zannettiği için ruh şaşırdı falan meselesine değinmiştik. Osman Nevres'in bir beyti ezberden okuyamayacağım için kopya çekmek üzere elime aldım. Alaıktır bizi mahrum eden hep feyzi ulviden, hübutü ruhi pakin sevbi cismi iktisadandır. Ya adam da çok karışık yazmış. Rahmetli bu Osman Nevres var ya, çok acayip bir adam bu. Alakalar, tutkular, ilintiler, takıntılardır bizi yüce feyizden mahrum eden. Feyz-i ulviden bizi mahrum eden odur, takıntılardır yani. Hübutü, yani aşağı düşmek, değer kaybetmek demek. Ruhi pakin, temiz, güzel, mücella olan ruhun düşüşü, sevbi cismi iktisadandır. Beden elbisesini giymesindendir diyor.
Beden elbise. Sen o değilsin. İnsan ne olduğunu unuttuğundan geliyor başına ne gelirse. Ya sen ne oldu? Bedeninde bir arıza oldu. İyi de o bir elbise olacak. Yani tamam ızdırabı var. Sabır ister. O sayede bir sürü kazanacakların vardır falan ama sen o değilsin ki. Bedeni bırakıp gidiyorsun. Hatta ondan kurtulunca hız kazanıyorsun. Yükünden arınmış. Yani gökyüzüne doğru giderken füze boşalan yakıt tankını bırakıp gidiyor. Daha hızlı gidiyor ya. Onun gibi bir şey yani. Neşeli olmak lazım. Çünkü Allah zayi etmez. Biz şerefsizlik yapmazsak, <laughs> biz alçaklık yapmazsak, hıyanet etmezsek Allah zayi etmez. Bir ümit var ki nefes alıyorsun. Sana verilen bir kıymet var ki idrakin var. Yani artık kendini tanı, artık gözünü seveyim. Yapma böyle, kendine iyi davran noktasındayız yani.
Peki.